Albert Einstein, Yahudi asıllı Alman bilim adamıdır. Almanya'da, Yahudi karşıtlığı yükselip, Yahudilerin, üniversitelerde dahi çalışması yasaklanınca, Amerika'ya göç edip çalışmalarını burada sürdürmüştür. Einstein, Yahudi olmasına rağmen Yahudilerin seçilmiş bir millet olduğuna ve diğer ırklardan üstün olduğu inancına katılmaz. Yahudilerin, diğer insanlardan farklı bir niteliğe sahip olmadıklarını söyler. Zaten Einstein, sadece köken olarak Yahudidir. Kendisi ateisttir. Yine de halkının çektiği sıkıntılara karşı kayıtsız kalmamıştır. Özellikle, Almanya'nın yaptığı Yahudi soykırımı, Einstein'ı çok üzmüş ve Yahudilerin güvenle yaşayacağı bir yurtlarının olmasını istemiştir. Bu konuda diğer Yahudilerden farklı bir düşünceye sahipti. Yahudi inancına göre, Yahudilere vaat edilmiş topraklar vardır. Bu topraklar, Kudüs ve Filistin'i de kapsar. Bu yüzden, o dönem Yahudilerin önde gelenlerinden bazıları, Kudüs ve Filistin'de bir Yahudi devletinin kurulmasını ve Yahudilerin burada yaşamaları gerektiğini savunmuşlardır. Einstein, Yahudi devleti olan İsrail'in kuruluşundan uzun zaman önce şöyle demiştir. Bence, Araplarla barışçı bir yaşam temeli üzerinde, ortak bir anlaşmaya varmak, bir Yahudi devleti kurmaktan daha mantıklı olacaktır. Bizim saflarda, dar bir milliyetçiliğin gelişmesiyle, Yahudiliğin uğrayacağı zararlardan endişe duyuyorum. Einstein, bağımsız bir Yahudi devleti yerine, Yahudilerin Araplar ya da diğer halklarla beraber barış içerisinde yaşayacakları bir yerin olmasını istiyordu. Çünkü ona göre bağımsız bir devlet, Yahudi milliyetçiliğine neden olabilirdi. Yahudi milliyetçiliği de her an hoşgörüsüzlüğe ve bağnazlığa dönüşebilecek bir tehlike yaratırdı. Bu da Yahudilere, faydadan çok zarar getirirdi. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra, 14 Mayıs 1948'de, Orta Doğu'da, İsrail Devleti kuruldu. 1952'de, İsrail Cumhurbaşkanı ölünce İsrail Başbakanı, Einstein'a, İsrail'in yeni Cumhurbaşkanı olmasını teklif eder. Başbakan, ayrıca teklifi kabul etmesi halinde, kendisine, bilimsel araştırmaları için devlet tarafından her türlü desteğin verileceğini de kendisine bildirir. Albert Einstein, kendisine teklif edilen İsrail Cumhurbaşkanlığı teklifini, çok nazik bir dille yazılmış bir mektup göndererek reddeder. Devletimiz İsrail'in bana yaptığı teklif, beni son derece onurlandırdı. Aynı zamanda, bu teklifi kabul edemeyeceğim için beni üzdü ve mahcup etti.
Hayatım boyunca nesnel maddelerle uğraştım. Bu yüzden insanlar ile ilgilenmek ve resmi görevlerde bulunmak için gerekli olan tecrübe ve yeteneğe sahip değilim. İlerleyen yaşım, gücümü sınırlandırmamış olsaydı dahi, bu yüksek makamın yüklediği sorumlulukları yerine getiremezdim. Bu koşullar beni çok üzüyor. Çünkü Yahudi halkıyla olan ilişkim, dünya milletleri arasındaki özel durumumuzu tam olarak anladığımdan beri en güçlü insani bağım haline geldi. Son derece trajik koşullarda, kaderimizin ve bağımsızlık mücadelemizin yükünü, uzun yıllar omuzlarında taşıyan adamın yasını tutarken, geçmişteki faaliyetleri ve kişiliği ile, bu ağır ve zor görevin altından kalkabilecek birinin bulunmasını tüm yüreğimle diliyorum.